Evet, merhaba arkadaşlar. Osman Gazi döneminde kalmıştık. Osman Gazi döneminde kalmıştık. Osman. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza Osman Gazi döneminden başlıyoruz. Daha önceki videomuzda Osmanlı Devleti'nin kuruluş aşamasından bahsettik. Şimdi Osman Gazi, devlete adını veren. Şimdi Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi, annesi de Hayme Ana'dır. 1258 yılında doğduğu bilinmektedir Osman Gazi'nin ve Osman Gazi'nin lakabı da nedir? Fahrüddin'dir. Annesi Hayme Ana, babası Ertuğrul, 1258'de doğmuş ve lakabı da nedir? Fahrüddin'dir. Şimdi Osman Bey'den bahseden ilk ve tek dönem kaynağı Pakimeres'in Bizans tarihidir. Osman Bey'den bahseden ilk ve tek dönem kaynağı. Bakın Pakimeres'in Bizans tarihidir. Bu da gene ÖSYM bunu da sormuştu sevgili arkadaşlar. Şimdi Osman Gazi döneminde neler oldu? Osman Gazi biliyorsunuz beyliğin ilk yıllarında Bilecik Tekfuru ile iyi ilişkiler kurdu. Daha önce dedik ya hani o bölgedeki Hristiyan unsurlarla iyi ilişkiler kurmaya çalışıyor Osmanlı. Beyliğin ilk yıllarında Bilecik Tekfuru ile iyi ilişkiler kurdu. Osman Bey'in gerçek manada ilk savaşı Karacahisar Tekfuru ile İkizce yakınlarında yaptığı Domaniçbeli Savaşı'dır sevgili arkadaşlar. Bu savaşta 1287'de gerçekleşen bu savaşta, Domaniçbeli Savaşı'nda Osman Bey'in kardeşi Sarıyatı şehit olmuştur sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi ilk savaş budur İkizce yakınlarında. Efendim yönetmenimizin bir sorusu var. Buyur Oğuzcum.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Bu aynı zamanda gerçi dediniz, ben tam soracaktım da Osmanlı Devleti'nin ilk savaşı.
Yani evet, tabii ki Osman Bey'in de ilk savaşı. Kurucu unsur Osman Bey olduğu için Osmanlı'nın da bu anlamda ilk savaşı. Bu anlamda ilk savaşı, evet. Ve kardeşi Sarıyatı şehit oldu dedik. Sevgili arkadaşlar, Osman Gazi 1288 yılında Karacahisar'ı fethetmiş ve beyliğin merkezini buraya taşımıştır. Gene Osman Gazi Harmankaya Tekfuru, Köse Mihal ve Samsa Çavuş'un yardımlarıyla sevgili arkadaşlar Sakarya Nehri Vadisi'ndeki yerleşim yerlerine seferler düzenlemiş. Sorkun ve Mudurnu ele geçirilerek Göynük ve Taraklı Yenicesi ne yapmıştır? Yağmalanmıştır sevgili arkadaşlar. 1288 yılında Osman Gazi'nin amcası Dündar Bey, Osman Gazi aleyhine faaliyetlerde bulunduğu için öldürülmüştür. Amcası Dündar Bey'i ne yapıyor? Aleyhte faaliyetlerde bulunduğu için öldürtmüştür. Yani Osmanlı kuruluşundan itibaren bu hanedan unsurlarının öldürülmesi faaliyetleri var. Bu ilk şeyle başlamış. Dündar Bey'in öldürülmesiyle başlamış. 1298'de sevgili arkadaşlar Bilecik alınıp beyliğin merkezi buraya taşınmış. Ancak bir müddet sonra Gaza sahasına yakınlığı göz önünde bulundurularak Bilecik'ten nereye götürülmüş? Yenişehir'e nakledilmiştir beyliğin merkezi sevgili arkadaşlar.
Osman Gazi Köprühisar'ı fethettikten sonra sevgili arkadaşlar İznik'i kuşattı. Bizans'ın İznik'e yardım için gönderdiği kuvvetlerle Osman Gazi Bafeus ya da Koyunhisar denilen mevkide karşılaştı ve Bizans kuvvetlerini büyük bir yenilgiye uğrattı. 1302 yılındaki Bafeon, Bafeus ya da Koyunhisar Savaşı'nda Bizans'ı büyük bir yenilgiye uğrattı. Sevgili arkadaşlar, bu zafer Osman Bey'i Bursa Kocaeli bölgesinin en güçlü beyi haline getirmiştir. Bakın, Bursa Kocaeli bölgesinin en güçlü beyi haline getirmiştir. Şimdi tabii bu Koyunhisar Savaşı ya da Bafeon ya da Bafeus Savaşı başta Halil İnalcık Hoca olmak üzere bazı tarihçiler Osmanlı Devleti'nin asıl kuruluşunun bu savaşla gerçekleştiğini savunurlar. Yani dedim ya, kuruluşu 1299 diyen var, 1300 diyen var, işte 1302 diyen Halil İnalcık Hoca gibi bazı hocaların Osmanlı'nın bu savaşla gerçekten kurulduğunu, kuruluşunun bu savaşla gerçekleştiğini savunurlar. Şimdi ilk Osmanlı parası sevgili arkadaşlar gene hani devletin kuruluşuyla bağımsızlığıyla ilgili ya para bastırmak, hutbe okutmak, para bastırmak bağımsızlık sembollerindendir. Osmanlı'nın ilk parası da Osman Gazi döneminde bakırdan bastırılmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi 1303 yılında Bursa, Kestel, Adranos ya da sonraki adı Orhaneli, Kite ve Bidnos tekfurlarıyla yapılan Dimbos Savaşı kazanıldı. 1303 yılında da kimlerle? Bursa, Kestel, Orhaneli, eski adı Adranos, Kite ve Bidnos tekfurlarıyla yapılan Dimbos Savaşı kazanıldı. Bu savaşın ardından Ulubat'a kadar olan bütün Bursa Ovası ve Uludağ'ın eteklerine kimi yerleştirdik? Türkmen aşiretlerini yerleştirdik sevgili arkadaşlar. Osmanlı tarihçileri 1305 yılından itibaren Osman Gazi'nin herhangi bir faaliyetinden ne yapmıyorlar? Söz etmiyorlar. İşleri oğlu Orhan'a devrettiğini yazıyorlar. Ölüm tarihi de yani kimi tarihçilere göre 1324, kimi tarihçilere göre de 1326'dır sevgili arkadaşlar. Ama daha önceden işleri oğlu Orhan Gazi'ye devrettiğini yazar tarihçiler. 1305'ten itibaren herhangi bir faaliyeti yok Osman Bey'in. Osman Bey'den sonra dedik ki 1324 ya da 26 ölüm tarihi, yerine kim geçiyor? Oğlu Orhan Gazi geçiyor. Orhan Gazi, Osman Gazi ve Mal Hatun'un oğlu olarak 1281 yılında dünyaya gelmiştir. Dedik ya fiilen 1305'ten itibaren beyliğin başında bulunmakla beraber Osman Bey'in ölümünden sonra resmen beyliğin başına geçmiştir. Fiilen 1305'ten resmen de Osman Bey'in ölümünden sonra beyliğin başına geçmiştir. Şimdi hemen burada şunu da belirteyim. Orhan Gazi Sultan ünvanını kullanan ilk Osmanlı padişahıdır sevgili arkadaşlar. Yani Osmanlı padişahlarından ilk sultan ünvanını Orhan Gazi kullanmıştır.
Şimdi Orhan Gazi döneminde neler oldu? Orhan Gazi dönemindeki gelişmelere şöyle bir bakalım. Bursa'nın fethi. Şimdi 1302 Dimbos zaferinin ardından Bursa kuşatması ne yapıldı? Hızlandırıldı. Ve 1326 yılında sevgili arkadaşlar uzun bir kuşatmanın ardından Bursa tekfuru ve ileri gelenler şehri bir eman ile ne yaptılar? Teslim ettiler. Ve devletin merkezi neresiydi? Yenişehir'di. Yenişehir'den devletin merkezi daha sonra nereye taşındı? Bursa'nın fethinin ardından Bursa'ya taşındı sevgili arkadaşlar. Gene Orhan Gazi dönemindeki önemli olaylardan biri Palekanon ya da Maltepe Savaşı'dır. 1329'daki Bizans İmparatoru 3. Andronikos Osmanlıların Bitinya bölgesini ele geçirmeler üzerine gerek İzmit'i kurtarmak gerekse Bursa'yı geri almak amacıyla ne yaptı arkadaşlar? Sefere çıktı. İşte Darıca ile Eskişehir arasındaki mevkide yapılan savaşı, bu Palekanon ya da Maltepe Savaşı denilen savaşı Osmanlı kazandı. Bu savaş doğrudan sevgili arkadaşlar, doğrudan Bizans ordusu ile yapılan ilk savaştır. Öncekiler Bizans tekfurlarıyla yapılmıştı, onların güçleriyle yapılmıştı ama doğrudan Bizans ordusuyla yapılan ilk savaş Palekanon ya da Maltepe Savaşı'dır 1329 yılında sevgili arkadaşlar. İznik ve İzmit'in fethi gene Orhan Gazi döneminin önemli olaylar arasında. Şimdi Maltepe Zaferi'nin ardından İznik kuşatması sıkılaştırıldı. Bizans'tan yardım ümidi kalmayan İznik ne yaptı? 1331 yılında teslim oldu sevgili arkadaşlar. Gaza bölgesine yakın olduğu için hep genelde başkenti Gaza bölgesine yakın yerlere taşıyor ya. Gaza bölgesine yakın olduğu için bir müddet beyliğin merkezi burası oldu. İznik bir müddet beyliğin merkezi oldu. Akınlara devam edilerek Gemlik ve çevresi alındı. Daha önce kuşatılıp ancak anlaşma sonucu kuşatması kaldırılan İzmit, Andronikos'un Arnavutluk'ta seferde olmasından faydalanıp yeniden kuşatıldı ve 1337 yılında da İzmit sevgili arkadaşlar teslim alındı. İzmit'in teslim alınmasıyla birlikte Kocaeli Yarımadası'nın büyük bir kısmı da ne oldu? Osmanlı'ya geçmiş oldu sevgili. 1331'de İznik'i, 1337'de de İzmit'i fethediyoruz ve Kocaeli Yarımadası'nın büyük bir kısmı kime geçti? Osmanlı'ya geçti sevgili arkadaşlar. Gene Orhan Gazi döneminin, Orhan Bey döneminin, Sultan Orhan döneminin önemli olaylarından biri Karesioğulları Beyliği'nin alınması ve Rumeli'ye geçilmesi. Şimdi Karesu Beyliği biliyorsunuz bu Balıkesir, Gönen, Manyas o civarda, Çanakkale ile Balıkesir arasındaki o civarda kurulmuş bir beylikti. Karesi Beyliği'nde Yahşi Bey, onun ölümünün ardından iç karışıklıklar çıktı.
Demirhan Bey'in idaresinden hoşnut olmayan, memnun olmayan Karesi ileri gelenleri Osmanlı'ya sığınan Dursun Bey'i beyliğin başına getirmek istediler. Dursun Bey Osmanlı'ya sığınmış. Onlar da Demirhan Bey'in idaresinden memnun değiller ve Osmanlı'ya sığınan bu Dursun Bey'i beyliğin başına getirmek istiyorlar. Bunun üzerine Orhan Bey yanına Dursun Bey'i alarak Demirhan Bey üzerine ne yaptı? Sefere çıktı sevgili arkadaşlar. Fakat sefer esnasında Dursun Bey ölünce Orhan Gazi de Demirhan Bey'i teslim olmaya ikna etti. Böylece Karesi toprakları herhangi bir savaş olmadan Osmanlı topraklarına katıldı sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii bu önemlidir. Niye önemlidir? Osmanlı'ya katılan ilk Türk beyliğidir Karesioğulları. Onlar denizci bir beyliktir. Osmanlı henüz denizcilikle tanışmamıştır. Karesioğulları Beyliği'nin donanması Osmanlı donanmasının sevgili arkadaşlar çekirdeğini oluşturmuştur. Ve bu Karesioğulları Beyliği alındıktan sonra buranın idaresini de Orhan Gazi, Orhan Bey, oğlu Süleyman Paşa'ya bırakmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu arada Bizans dedik ya, Rumeli'ye geçiş bunda etkili. Bizans İmparatorluğu'nda da Paleologos ve Kantakuzen aileleri arasında ne var? Taht mücadeleleri var. Orhan Bey bu mücadelede Kantakuzen'e destek oldu ve Kantakuzen de Theodora'yı 1346'da Orhan Bey ile evlendirdi. Ve Kantakuzen Bizans tahtına çıktı. 1352'de Sırp, Bulgar ve Paleolog işbirliğine karşı Süleyman Paşa gene kime yardım etti? Kantakuzen'e yardım etti. Yani bu mücadelede Osmanlı, Orhan Bey ve oğlu Süleyman Paşa kimden yana? Kantakuzenlerden yana. Süleyman Paşa bu 1352'deki yardımın ardından geri dönerken bir kısım askerini de geçici olarak kendilerine verilen Çimpe Kalesi'ne yerleştirdi. Geri dönerken ne yaptık? Geçici olarak verilen bu Çimpe Kalesi'ne askerlerini yerleştirdi. Çimpe Kalesi sevgili arkadaşlar gene önemlidir. Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprağıdır. Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprağı neresi? Çimpe Kalesi. Süleyman Paşa Bolayır'ı fethetti. Ardından 1354'te bir deprem sonucu Gelibolu civarındaki bazı kalelerde yıkılınca bu da bir fırsat oldu ve Gelibolu ne yapıldı? Fethedildi. Yani Gelibolu'nun fethinde bu depremin de etkisi var mı? Kalelerin yıkılmasının etkisi var sevgili arkadaşlar. Şimdi Süleyman Paşa 1357 yılında öldü. Attan düşerek öldü bir av sırasında. Ve bu arada Şehzade Halil de Foça korsanları tarafından kaçırıldı. Bu durum gerek Süleyman Paşa'nın ölmesi, gerek Şehzade Halil'in Foça korsanları tarafından kaçırılması Balkanlardaki fetihleri ne yaptı? Bir müddet duraklattı. Orhan Bey, Süleyman Paşa orada ciddi bir unsurdu. Süleyman Paşa'nın yerine oğlu Şehzade Murat'ı, lalası Şahin Paşa ile birlikte Rumeli'deki fetihlere tayin etti. Şehzade Murat Süleyman Paşa'nın yerine gelen Şehzade Murat 1359-1360 yılları arasında Çorlu, Babaeski, Lüleburgaz civarını, Evranos Gazi de Dimetoka ve Keşan civarını ne yaptı? Ele geçirdi sevgili arkadaşlar. Şehzade Murat Edirne önlerindeki Sazlıdere Savaşı'nı kazandı ve Edirne'yi teslim aldı. Bakın Sazlıdere Savaşı Şehzade Murat'ın kazandığı savaş ve Edirne ne oldu? Teslim oldu ki Edirne Osmanlı'ya uzunca bir süre başkentlik yapacaktır. Böylece Edirne'nin de fethiyle sevgili arkadaşlar 1363 Sazlıdere Savaşı'nın kazanılması ve Edirne'nin fethiyle Osmanlı Orta Meriç Vadisi'ne kadar olan yerleri alarak ne yaptı? Rumeli'de artık kalıcı oldu. Şimdi 1329-1344 yılları arasında İzmir'den donanmasıyla Trakya'ya seferler düzenleyen Aydınoğlu Umur Bey'den daha önce bahsetmiştik. Balkan fetihlerini yolunu açan ilk Büyük Gazi Bey'dir. Bakın Osmanlı Balkanlarda fetihler yapıyor Orhan Gazi'den işte oğlu Süleyman Paşa ve ardından Şehzade Murat'la birlikte ama asıl bu Balkan fetihlerinin yolunu açan Büyük Gazi, ilk Büyük Gazi de kimdir? Aydınoğlu Umur Bey'dir sevgili arkadaşlar. 1329 ile 44 yıllar arasında fetihlerde bulunmuştur. Şimdi Orhan dedi ki artık biz Rumeli'de ne yaptık? Kalıcı olmaya başladık. Peki Orhan Gazi'den itibaren Rumeli'de nasıl bir iskan politikası izledik? Bir buna bakalım. Yani şimdi dedi ki Osmanlı'nın kısa sürede büyümesindeki etkenlerden biri iskan ve istimaletti. İstimaletten bahsettik. Şimdi Orhan Gazi'den itibaren de bu iskan politikasından bir bahsedelim. Rumeli'deki iskan politikasından. Şimdi önce sevgili arkadaşlar iskan için öncelikle kim tercih edilir? Konar göçer, Tatar ve Yörükler tercih edilmiş. Şimdi buraya fethedilen yerlere kimi yerleştirecek, kim iskan ettirecek? Konar göçer, Tatarlar ve Yörükler. Hem böylece de ne yapmış olacak? Onların yerleşik hayata geçmelerini de sağlayacak. İkincisi, tabii bu göçmenler genellikle göç yerlerine yakın yerlerde iskan edenlerden seçilmişler. Uyum problemi yaşamasın. Yani iklimi, coğrafyası birbirine yakın olsun ki uyum sıkıntısı yaşamasın. Bir yerden tabii göçmen alınırken o yerin düzeninin de bozulmamasına dikkat edilir. Buradan yoğun bir kitleyi al götür başka bir yere yerleştir. Bu sefer buradaki dengeyi, buradaki düzeni bozmuş olacaksın. Onun için ne yapılırken düzenin bozulmamasına da ne yapılmıştır sevgili arkadaşlar? Dikkat edilmiştir. Şimdi tabii <clears throat> affedersiniz biraz hastayım. Aralarında anlaşmazlık olan ailelerden birini tercih etmiş. Böylece neyi önlemeye çalışıyor? Kan davalarını önlemeye çalışıyor. Buraya göç ettirecek iki kan davalı aile var, iki kavgalı aile var. Bunlardan birini alıyor, bu göç bölgesine getiriyor. Böylece kan davalarını da önlemiş oluyor. Tabii Osmanlı iskan politikasını uygularken yeni yerleşim yerlerinde bu göçmenlerin göç ettirdiği Türkmen ailelerin ihtiyaçlarını karşılamış ve onlardan bir süre ne yapmamış? Vergi almamış sevgili arkadaşlar. Tabii şimdi siz buraya getirdiniz, yerleştirdiniz bir aileleri. Fakat bunlar öyle kafalarına estiği zaman ne yapamıyor? Göç yerini terk edip eski yerlerine dönemiyor. Yani mazeretsiz olarak yeni yerleşim yerini terk edip eski yerlerine dönmek yasak. Öyle kafama esti ben gideyim olmuyor. Şimdi peki Osmanlı bu iskan siyasetiyle neyi amaçlıyor? Osmanlı iskan siyasetiyle bir kere geride düşman bırakmamak. Göçebeleri yerleşik hayata zorlayarak onları kontrol altına almak. İşte Balkanlardaki nüfus yoğunluğunda Müslümanlar lehine dengelemeyi amaçlamıştır. Yani geride düşman bırakmak. Şimdi ileriye doğru fethe gidiyorsunuz. Arkanızda düşman olursa sıkıntı. Geride düşman bırakmamak. Dedim ya genelde Kara Tatarlar, Yörükler falan o göçebe unsurları alıyordu. Geride düşman bırakmamanın yanında göçebeleri yerleşik hayata zorlayıp onları kontrol altına almak ve Balkanlardaki nüfus yoğunluğunu sevgili arkadaşlar kimin lehine? Müslümanların lehine dengelemek amaçlanmıştır. Şimdi Orhan Gazi döneminde devletin örgütlenmesinin de yapıldığı bir dönemdir. Yani bu anlamda örgütlenme açısından da önemlidir Orhan Gazi dönemi. Peki Orhan Gazi döneminde örgütlenme faaliyetleri neler? Bir kere devlet işlerinin görüşüldüğü divan ya da Divan-ı Hümayun dediğimiz ilk divan kimin zamanında kuruldu? Orhan Gazi zamanında kuruldu. Gene Orhan Gazi döneminde sevgili arkadaşlar Yaya ve Müsellem adı verilen ilk düzenli ordu kuruldu. Yaya ve Müsellem adı verilen ilk düzenli ordu da kimin zamanında? Orhan Gazi zamanında. İlk medrese İznik'te açıldı. İlk medrese nerede açılmış? İznik'te açılmış, Orhaniye Medresesi diye de adlandırılır. Gene ilk kadılık teşkilatı. İlk kadılık teşkilatı da bu dönemde. Daha önce kadı var Osmanlı'da. Dursun Fakih falan var ama burada teşkilatlanma, örgütlenme açısından ilk kadılık teşkilatı oluşturuldu. İlk parayı Osmanlı'nın Osman Gazi basmıştı. Ama bu dönemde o bakır paraydı. Orhan Gazi döneminde de sevgili arkadaşlar gümüş para bastırıldı. İlk gümüş para da kimin döneminde bastırılmış? Orhan Gazi döneminde bastırılmış. Şimdi Orhan Gazi dedi ki devlet teşkilatlanmasında yapıldığı bir dönemdir. Orhan Gazi'den sonra 1. Murat dönemi var. 1326'da geldi dedik. 1305'ten itibaren işte 1324 ya da 26'da Osman Gazi'nin ölümüyle resmen geldi. 1362'de de Orhan Gazi vefat etti. Onun yerine kim geldi? 1. Murat. 1. Murat ya da Murad-ı Hüdavendigar diye de anılır sevgili arkadaşlar. 1362 ile 1389 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Peki 1. Murat döneminde, Murat Hüdavendigar döneminde neler oldu? Onun döneminde bir kere Şehzadeliği sırasında 1363 Sazlıdere Savaşı ile ne yapıldı?
Edirne fethedildi. Tabi sevgili arkadaşlar, Edirne'nin fethiyle Bizans'ın kiminle bağlantısı kesildi? Sırplar ve Bulgarlarla bağlantısı kesildi. Ardından Gümülcine alınarak Büyükçekmece'ye kadar olan yerler ele geçirildi. Ve 1363'te fethedildi ya Sazlıdere Savaşı'yla. 1365'te de İstanbul'un fethine kadar devam edecek Edirne'nin başkentliği süreci başladı. 1365 yılında başkent Bursa'dan nereye taşındı? Edirne'ye taşındı sevgili arkadaşlar. 1. Murat döneminin önemli olaylarından biri Sırp Sındığı ya da diğer adıyla 1. Çirmen Savaşı'dır. 1364 yılında gerçekleşmiştir. Şimdi Edirne Filibe Türklerin eline geçti ya. Bunlar da ne yaptılar? Papa aracılığıyla işte Macar, Sırp, Boşnak, Eflak ve Bulgarlardan oluşan bir Haçlı ordusu oluşturuldu. Hacı İlbey'i bir gece baskınıyla ne yaptı? Haçlıları bozguna uğrattı. Şimdi bu savaşın en önemli özelliklerinden biri ilk Osmanlı Haçlı Savaşı'dır. Osmanlı'nın ilk Haçlılarla ilk savaşı Sırp Sındığı ya da 1. Çirmen Savaşı'dır 1364'te. Bu zaferle sevgili arkadaşlar Macarların Balkanlardaki etkisi kırıldı ve 1367'ye kadar 3 yıl içerisinde de Trakya'nın fethi tamamlandı sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun ardından 2. Çirmen Savaşı var. Buna Sırp Sındığı ya da 1. Çirmen diyorduk. Bir de 2. Çirmen var 1371'de. Şimdi Bulgarlar Osmanlı hakimiyetini tanıması, işte Osmanlıların Makedonya'yı ele geçirmek istemesi kimi harekete geçirdi? Sırplar harekete geçirdi. İşte bu yapılan savaşta Sırplar 1371'de yapılan 2. Çirmen Savaşı'nda Sırplar büyük bir bozguna uğratıldı ve böylece Osmanlı'ya ne açıldı? Makedonya yolu açıldı sevgili arkadaşlar. 2. Çirmen Savaşı ile Osmanlı'ya Makedonya yolu açıldı. Ve 1. Murat döneminin son gelişmesi 1. Kosova Savaşı'dır ki bu savaşta şehit olacak zaten 1389. Şimdi Balkanlarda Osmanlı yeni fetihlere hazırlanıyor ki Lala Şahin Paşa, yeni fetihlere hazırlanan Lala Şahin Paşa ne yaptı? Ploşnik'te Sırp ve Boşnaklara yenildi. Biz yenilince bunlar ne yaptılar? Yeni bir Haçlı ordusu hazırladılar. Sırp Kralı Lazar ile yapılan bu Haçlı ordusuyla yapılan bu savaşta da Haçlılar büyük bir bozguna uğradı. Şimdi tabi bu 1. Kosova Savaşı'nda da yine Haçlıları önce Ploşnik'te yenildik. Ardından Haçlı ordusu kurdular. Lazar'ın komutasındaki orduyu Haçlı ordusunda duman ettik. Ve ardından ne oldu? Bu zaferle Tuna'nın güneyinde sevgili arkadaşlar Osmanlı'ya karşı koyacak bir güç kalmadı. Tuna'nın güneyinde Osmanlı'ya karşı koyacak bir güç kalmadı. Şimdi bu savaş esnasında 1. Murat yaralı bir Sırp tarafından savaş meydanında şehit edildi ki savaş meydanında şehit olan ilk ve tek Osmanlı padişahı kimdir? 1. Murat, Murat Hüdavendigar'dır. Evet, sanırım yönetmenimizin sorusu var.
Evet hocam. Şimdi bu Ploşnik'te bir yenilgi var ya, bu aynı zamanda Osmanlı'nın ilk yenilgisi değil mi?
Evet.
Yani
Yoksa öyle diye yani geçer mi? Öyle diyebilirim.
yok, daha önce de böyle ufak tefek şeyler var ama yani ciddi ilk kuruluş döneminde aldığı ciddi bir yenilgi diyebiliriz. O anlamda değerlendirebiliriz, evet. Evet, peki bu dönemde başka 1. Murat ya da Murat Hüdavendigar döneminde başka ne gelişmeler yaşandı? Bir kere arkadaşlar Osmanlı veraset sisteminde ülke daha önce neydi? Ülke hanedan üyelerinin ortak malıydı. Şimdi 1. Murat ya da Murat Hüdavendigar bu anlayışta bu veraset sistemi de bir değişiklik yaptı. Ne yaptı? Ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır değişikliğini yaptı. Böylece amacı neydi? Taht kavgalarını azaltmak. Dedik ki Sultan ünvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı Orhan Bey'di, Orhan Gazi'ydi. Ama paralara Sultan ünvanını bastıran ilk Osmanlı padişahı da kimdir? 1. Murat ya da Murat Hüdavendigar'dır. Şimdi Trakya'nın fethi tamamlandı ya bu dönemde sevgili arkadaşlar. Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği kuruldu. Ve bu Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği'nin başına da Lala Şahin Paşa getirildi. Demek ki ilk Rumeli Beylerbeyi de kim? Lala Şahin Paşa. Gene 1. Murat döneminde sevgili arkadaşlar askeri davalara bakmak üzere Kazaskerlik makamı kuruldu. Bu ilk kurulan Kazaskerlik makamının başına da Çandarlı Halil Paşa getirildi. Gene bu dönemde devşirme sisteminin temelleri olan pençik usulü başlatıldı. Pençik 5'te 1 demek Farsça bir tabirdir. Savaşta elde edilen esirlerden 5'te 1'inin devlet hizmetinde kullanılması anlamına gelir. Bu devşirme sisteminin temelidir pençik usulü sevgili arkadaşlar. Gene Kapıkulu ordusu kuruldu. Osmanlı'nın en önemli ordularından. Hani Orhan Gazi Yaya ve Müsellem ordusunu kurarak düzenli bir ordu kurmuştu. Şimdi 1. Murat Kapıkulu ordusunu kurdu. Maaşlı düzenli bir ordu, merkez ordusunu meydana getirdi. 1. Murat döneminde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama faaliyetleri de var sevgili arkadaşlar. Bu amaçla Hamitoğulları Beyliği'nden Beyşehir, Seydişehir, Isparta ve Yalvaç satın alındı. Germiyanoğullarından Kütahya, Tavşanlı, Simav ve Emet alındı. Bunlar nasıl alındı? Bunlar da çeyiz olarak alındı. Bunlar da çeyiz olarak alındı. Sevdiğim bir beyliktir. Değil mi? Yönetmenimiz gülüyor. Gülme boşuna Oğuzcum. Niye? Çünkü zengin olmanın üç yolu var. Peder, kader, kayınpeder. Adamda kayınpeder de var. Bak nereleri vermiş? Kütahya, Tavşanlı, Simav ve Emet'i vermiş. Daha ne olsun?
Osmanlı'yı çok sevmiş demek ki.
Damadını çok sevmiş herhalde. Gerçi sonradan vazgeçiyor, geri alıyor ama sonradan erkek çocuğu olmayınca da bütün şeyi, beyliği Osmanlı'ya vasiyet ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, Germiyanoğullarından dedik. Tavşanlı'yı, Kütahya'yı, Simav'ı, Emet'i aldı. Ahilerden Ankara alındı.
Karamanoğulları ile gene yapılan bir Frenk Yazı Savaşı var. 1386 yılında Karamanoğulları ile Frenk Yazı Savaşı yapıldı ve bu savaş sonunda işte Karamanoğulları'na kızını verip barış sağladı. Frenk Yazı Savaşı ile 1386. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. 1. Bayezid ya da Yıldırım Bayezid döneminde görüşmek üzere. Hoşçakalın.